Diğer kategorimize geçelim. Diğer kategorisinin hak sahibi olan daire sakinlerinin, kendilerinin ve evli ise eşlerinin SGK hizmet dökümü. Eşi çalışıyorsa çalıştığına dair, çalışmıyorsa da çalışmadığına dair bu yeterlidir. 18.000 lirayı geçmemesi önemlidir. 2022 yılının Eylül ve Ekim ayındaki hane halkının toplam geliri 18.000 lirayı geçmemesi gerekmektedir. İkinci evrakımız tarihçeli yerleşim yeri belgesi. Bazıları ikametgah belgesi getiriyor. Bu geçerli değil. Tarihçeli yerleşim yeri belgesi 2021 yılından öncesinde 2021 ve 2022 yılında İstanbul'da oturduğunuz gösterir belge. Yine bunun da E-Devlet'ten barkodlu belge oluşturarak alabilirsiniz. Üçüncüsü eşinizin çalıştığına dair SSK kaydı, çalışmıyorsa çalışmadığına dair SGK kaydını alma yeterlidir. Evli olduğunuzu gösterir belgede bu kağıtta nüfus kayıt örneğidir. Bu dört belgeyi almanız yeterlidir. Haricinde bir evraka belge ihtiyaç yok. Kamu kurumunda çalışan kişilerin maaş bordrosu almaları gerekmektedir. Ama özel sektörde çalışıyorsa SGK kaydı yeterlidir. İmza sirkülerine, maaş bordrosuna gerek yok.